Selamlar.
Selam.
Bugün birinci ünite herkesin bir kimliği var. Buradan başlıyoruz. Evet Şule, söz sende.
İnsanların kalp atışları, yüzleri, sesleri, yürüyüşleri birbirinden farklıdır. Gözümüzdeki iris tabakası ve parmak izi her insanda farklıdır.
Evet, insanların zaten yüzleri hepimizin farklı biliyorsunuz. Herkes farklı yürüyor, koşuyor. Gözümüzdeki iris tabakası. İris tabakası ne biliyor musunuz? İris tabakası şöyle. Gözümüzün rengi aslında. İris tabakası göze rengini veren tabaka. Yani şu tabakalar herkesinki farklı iris tabakası. Buna iris renkli gözlü oluyor insanlar. Renkli kısma iris deniliyor gözümüzdeki. İris tabakası. Göz bebeğinin etrafında bulunan renkli kas tabakası. Herkesin farklıdır. Evet, devam edelim.
Kimlik kartı kişiye özgüdür ve kişiye ait bilgiler içerir. Banka, okul, hastane ve benzeri bütün resmi kurumlardaki işlemlerde kimlik belgesi istenir.
Evet. Yani nereye gitsek, hastaneye, muayeneye gitsek, okula kayıt olmaya gitsek hepsinde bu şekilde bir kimlik kartımızı gösteriyoruz. Diyorlar ki kimliğinizi verin, bilgilerinize bakacağız. Devam edelim.
Kimlikler bize ait bilgilerin doğruluğunu kanıtlayan belgelerdir. Ülkemizde ilk resmi kimlik belgesi Osmanlı Devleti zamanında
Bin
1882 yılında Devleti Aliye Osmani
tezkiresi.
Tezkiresi adıyla kullanılmaya başladı.
Evet. Önceden kimlik falan yokmuş. İnsanların kim olduğu belli değilmiş. Mesela senin adın Şule, kardeşinin adı Necat, benim adım, soyadları yokmuş, kimlikleri yokmuş. Ama devlet sonradan insanları resmi kayıt altına almak için herkese bir soyadı vermiş. Ve Osmanlı Devleti zamanında mesela babasının adıyla çağrılıyormuş mesela. Abdullah oğlu Emrah, Şule kızı Emrah kızı Şule gibi. Daha sonra soyadı kanunu çıkmış Türkiye Cumhuriyeti Kurulu. Ondan önce de Osmanlı zamanında Devleti Aliye-i Osmaniye Tezkiresi diye bir şey varmış. Bu da ilk kimlik belgesiymiş. Devam edelim.
Ülkemizde 2016 yılından itibaren akıllı kart özelliği taşıyan çipli kimlik kartları kullanılmaya başlanmıştır. Çipli kimlik kartlarının ön yüzünde TC kimlik numarası, kimlik kartının sahibinin adı, soyadı, doğum tarihi, cinsiyeti, uyruğu, imzası, fotoğraf bölümü, kimlik kartı, seri numarası ve geçerli olduğu tarih yer alır.
Evet. Şimdi 2016 yılından itibaren yeni kimlik kartları gündeme geldi. Eski kimlik kartları Bir kenara bırakıldı. Yeni kimlik kartları da şu şekilde. Mesela bir tane kimlik kartı. Ne var? Önce soyadı, adı, soyadı, adı. Surname soyadı demek. Name, given name adı. Doğum tarihi yazıyor. Adı, soyadı, doğum tarihi. Cinsiyeti kız, K kız demek, kadın demek. F female, İngilizce kadın demek. Erkek olsaydı burada M yazardı. E, M yazardı. Erkek, male yani erkek demek İngilizce. Kimliğin seri numarası, uyruğu, uyruk demek hangi millettensin yani Türk, Türkiye, ne uyruğu yani milliyeti, hangi milliyettensin? Mesela Suriyeli olsa buraya Sur yazar. Farklı milliyetten olsa öyle yazar. Bu da geçerlilik tarihi. Yeni kimlikler 10 yıl geçerli. 2024'te kadar geçerliymiş. Demek ki bu kimliği 2014'te almış. Veya bu sahte şey bir kimlik, yani örnek bir kimlik. Çünkü yeni çıkan kimlikler 2016'da çıktığı için 10 yıl geçerli olduğu için en eskisi 2026'ya kadar geç. Yani 2026'dan sonra değişmesi, yani geçerlilik tarihi demek belli aralıklarla insanların kimlikleri değişiyor. Ne demek? Yeni kimlik veriyor. Bu kimlik kartı eskiyor. Resminiz değişiyor. Sakal bırakıyorsun, bıyık bırakıyorsun. O yüzden değişiyor. Aynı zamanda bu kimlikte ne var? Fotoğraf var. Tamam mı? Başka ne var? Kimlik numarası var. Ki en önemlisi kimlik, her yerde kimlik numarasını istiyorlar. Kimlik numarası, adı, soyadı, adı, fotoğrafı, doğum tarihi, cinsiyeti, sıra, serino, uyruğu, Türk, Suriyeli, Afgan, geçerlilik tarihi ve imzası, kişinin imzası var. Tamam mı? Bu ön yüzü. Kimliğin ön yüzü. Arka yüzlerinde de neler var? Mesela kimliğin arka yüzüne bakalım şöyle. Arka yüzünde anne adı. Arkasında anne adı, baba adı, veren makam. Kimliği kim vermiş? Kimliği İçişleri Bakanlığı verir her zaman. Burada da çip. Şu bölgede çip bölgesi. Çipli kimlik dediğimiz bu işte. Burada da bazı bilgiler kayıtlı. Telefonun sim kartı gibi bunun da çipi var. Tamam mı? İşte bu yeni kimlik. Devam edelim o zaman.
Çipli kimlik kartlarının arka yüzünde ise kimlik kartı sahibinin anne, baba adı ve kimlik kartını veren makamın bilgisi yer alır.
Yani demin baktığımız anne adı, Makbule. Baba adı mother's name. Annesinin adı Makbule. Baba adı father's name Şemsettin. Veren makam issued by. Veren makam İngilizcesi issued by demek. Türkiye Cumhuriyeti T Türkiye'nin kısaltması. C Cumhuriyeti TC İçişleri Bakanlığı. Yani bir bakanlık veriyor bunu. Tamam mı? Devam edelim. Kartın
Kartın arka yüzünde yer alan çip yonga bölümünde ise kart sahibinin nüfus kayıt bilgileri, kimliğin veriliş yeri, nedeni, parmak izi ve fotoğrafı depolanır.
evet, bu çip bölümünde, yani şu bölümde şöyle bunu bir şöyle yapıyoruz ve küçültüyoruz. Yani şu kimliğin çip bölümü dediğimiz, çipin Türkçesi İngilizce çip demek, yonga. Türkçesi yonga şu bölüm. Bu bölümde kart sahibinin nüfus kayıt bilgileri, yani nüfusa nerede kayıtlı? Mesela seninki Ankara Yeni Mahalle. Benimki Çorum Mecitözü. Tamam mı? Kimliğin veriliş yeri varmış. Bunu göremiyoruz ama çipin içinde göremiyoruz. Ondan sonra ne varmış başka? Nedeni, niye verildi bu kimlik? Kimlik yenileme mi? Yoksa sıfırdan çıkarma mı? Parmak izi, bak parmak izlerimiz bu çipin içindeymiş. Ve fotoğrafı. Fotoğraf da varmış bu çipin içinde aynı zamanda. Bunlar depolanırmış. Devam edelim.
Eski nüfus cüzdanları ile yeni kimlik kartlarının önemli bir farkı da eski nüfus cüzdanlarında kadınlar için pembe, erkekler için mavi cüzdan kullanılırken yeni kimlik kartlarında her ikisi için de turkuaz kullanılmasıdır.
Evet. Bu renk, yani turkuaz renk kimlik var herkeste. Şimdi eski kimlik kartlarına bakalım. Şöyle. Bunlar artık yürürlükten kalktı. Mesela mavi olan erkek nüfus cüzdanı, eski nüfus kimlik. Pembe olan da kadın. Yani eskiden böyle kimlikler vardı. Sizin de vardı böyle kimlikleriniz. Daha sonra da onları değiştirdik. Size de şu küçük kimliklerden aldık. Bunlar eski kartlar, eski kimlik kartları. Erkekse mavi, kadınsa pembe. Kızsa, kadınsa pembe. Tamam mı?
Eski nüfus cüzdanlarında 15 yaşına kadar fotoğraf yer almıyordu. Yeni kimlik kartlarında da ise bu durum isteğe bağlıdır. Yeni kimlik kartlarının geçerlilik süresi 10 yıldır.
Evet. Şimdi eski kimlik kartlarında 15 yaşa kadar çocuklar fotoğraf koyamıyordu. Ama yeni kimlik kartlarına istesek şu anda senin fotoğrafını koyabiliriz.
15 yaşından sonra fotoğraf konuluyordu eskilere. Ama çocuklar mesela çok çabuk gelişiyor. Yüzleri çok çabuk değişiyor. Kimliği fotoğraf koymamak da mantıklı. Belli bir yaştan sonra çünkü yüzün değişiyor. Biraz büyüyorsun. O yaşta 15 yaşından sonra kimliğe fotoğraf koymak daha mantıklı. Tamam mı? Şimdi kimliklerin geçerlilik süresi 10 yıl. Onu nerede yazıyordu kimliklerin geçerlilik süresi? Kartın hangi yüzündeydi?
Ön.
Ön yüzünde. Geçerlilik tarihi 2024. Şimdi mesela ben 2024'te kimlik alsam hangi yılda tekrar yenilemem lazım? 2024'e 10 yıl koyuyoruz. 2034 oluyor.
10 yıl sonra tekrar kimliğimizi değiştiriyoruz.
Yenilemem gerekecek. Evet. Konumuz burada da kimlik örneği. Bunları inceledik. Kimliğe adınızı yazınız. Burada doğru veya yanlış olan ifadeleri yazalım bilgisi var. Şimdi parmak izimiz, yüz şeklimiz, gözümüzün iris tabakası, sesimiz, yürüyüşümüz, kalp atışımız bize özel ve benzersizdir. Yani herkesin şeyleri farklıdır. Bu doğrudur.
Yani doğru.
Evet. Herkesin çünkü parmak izleri farklı, gözleri farklı, iris tabakası farklı. Okul, hastane, buyur şöyle.
Okul, okul, hastane gibi resmi işlem gereken yerlerin tümünde kimlik kartımız, pasaportumuz kullanılabilir. Doğru.
Evet, doğru. Çünkü hastaneye gidiyoruz, kimliğinizi verin diyorlar. Okula kayıt olmaya gidiyoruz, kimliğinizi verin diyorlar.
Ülkemizde ilk kimlik belgesi Osmanlı Devleti zamanında 1882 yılında Devleti Aliye Osmaniye Tezkeresinde adıyla kullanılmıştır.
Aliye-i Osmaniye Tezkiresi adıyla,
Doğru.
evet, ülke aslında Osmanlı Devleti'nde kullanılmış. Ülkemiz Türkiye Cumhuriyeti. Aslında bu ifade çok doğru değil ama bilgilerde doğru. Devam edelim.
Resmi kimlik kartının seri numarası belgenin arka yüzünde yer alır. Yanlış.
Evet. Nerede yer alıyor? Belgenin hangi yüzünde yer alıyor? Seri numarası burada.
Önde.
Seri no ön yüzünde. A ile başlıyor bir sayı. Seri no ön yüzünde. O zaman yanlış. Peki devam edelim.
Eski kimlik belgesini kullanılan bir fotoğrafını bölümünün boş olması kimlik sahibinin 15 yaşından küçük olduğunu gösterilir.
Evet.
Doğru.
Doğru. Çünkü 15 yaşına kadar eski kimliklere çocukların fotoğrafları konmazdı. Ama şimdi konabiliyor. Yeni kimliklerde 10 yaşında da olsan 1 yaşında da bebek fotoğrafı bile koyabilirsin. İsteğine bağlı. Devam edelim.
Yeni kimlik kartlarının geçerlilik süresi 18 yaşından küçüklere 10 yıl, 18 yaşından büyüklere 15 yıldır. Yanlış.
Evet. Çünkü herkes için geçerlilik süresi 10 yıl. Herkese geçerliliği 10 yıl.
Çipli kimlik kartlarından önce kadınlar için pembe, erkekler için mavi nüfus cüzdanları kullanılıyordu. Doğru.
Doğru, evet. Demin de gördük. Erkekler için mavi, kadınlar için pembe nüfus cüzdanları kullanılıyor. Eskiden böyleydi.
Nüfus kayıt bilgileri kimlik kartlarının arka yüzündeki çip bölümünde bulunur.
Evet, doğru.
Doğru.
Çip içerisinde nüfus kayıt bilgileri, fotoğraf, parmak izi, başka neler vardı? Şuradan bakalım. Kart sahibinin nüfus kayıt bilgileri, kimliğin veriliş yeri, nedeni, parmak izi ve fotoğraf depolanır. Devam ediyoruz.
Kişinin doğum tarihi kimlik kartının arka yüzünde yer alır. Yanlış. Ön yüzünde yer alır.
Ön yüzünde yer alır. Yanlış oluyor.
Kişinin imzası kimlik kartının ön yüzünde bulunur. Doğru.
Evet.
Ön yüzünde.
Bakıyoruz kimliğe. Bir tane imza görüyoruz şurada. İmza atılmış. Bu imza resmi imzasıdır kişinin. Peki devam edelim.
Aşağıda verilen bilgilerden kimlik kartının ön yüzünde bulunanların yandaki kutucuğu işaretleyelim.
Evet. Yani ön yüzünde neler var? Adı var mı ön yüzünde?
Var. Ad ön yüzünde.
Evet. Doğum yeri.
Doğum yeri arka yüzünde.
Doğum yeri aslında kartın çipinin içinde. Çipin içinde. Yani doğum yeri arka yüzünde de yazmıyor. Belge seri numarası.
Belge seri numarası da ön yüzünde.
Evet. Medeni hali
Medeni hali ön yüzünde yok.
yok. Hiç yok. Medeni hali demek eski kimliklerde evli, bekar veya dul olarak yazardı. Mesela evliysen karısı çocuğu varsa bir adamın evli yazardı. Bekarsa mesela evlenmemişse bekar yazardı. Veya dul yazabilirdi. Dul demek de evlenmiş, anlaşamamış, boşanmış demek. Medeni hali ama yeni kimliklerin hiçbir yerinde yazmıyor. O yüzden geçelim bunu.
Bilgi vermeyen makam
Belgeyi veren makam, yani kimliği veren her zaman İçişleri Bakanlığı'dır. Bu da kartın neresinde bulunur?
arka yüzünde.
Arka yüzünde. O zaman bunu da işaretlemiyoruz. Soyadı ön yüzünde bulunan bir bilgidir.
Ön yüzünde bulunur.
Anne adı arka yüzünde.
Arka yüzünde.
Uyruğu yani ön yüzünde bulunur.
Uyruğu ön yüzünde.
TC, Türkiye Cumhuriyeti veya TUR, Türkiye, Türk. Doğum tarihi.
Doğum tarihi de ön yüzünde bulunur.
Evet. Parmak izi neresinde bulunurdu?
Parmak izi arka yüzünde çipte bulunurdu.
Çipte, evet. Çipin içinde bulunur. Belge geçerlilik tarihi.
Belgede geçerlilik tarihi gördüğünüz gibi 10 yıldaydı ve ön yüzündeydi.
Evet. Kan grubu.
Kan grubu Kan grubu yok.
Kan grubu da eski kimliklerde vardı. Mesela benim eski kimliğimde yazar kan grubu. Şimdi yeni kimliklerde yok. Baba adı hangi yüzde?
Baba da arka yüzde.
Evet, işaretlemiyoruz.
TC kimlik numarası da o da ön yüzde.
Doğru. Belgenin veriliş tarihi.
Belgenin veriliş tarihi hiç yok.
Yani şeyde var. Çipin içinde var değil mi?
Evet.
Ön ve arka yüzünde yok. Çipin içinde var. Peki cinsiyeti
Cinsiyeti de gösteriyordu.
ön yüzündeydi değil mi?
İngilizce ve normal halinde.
Evet. Ön yüzünde olan bir bilgi.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sonraki videolarda buluşmak üzere.
Görüşürüz. Bay bay. Ve abone olmayı unutmayın lütfen.